Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Malatya ilinin Pütürge Belediyesi'nin memur alımından bahsedeceğim. Malatya İli Pütürge Belediye Başkanlığı bünyesinde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak ta istihdam edilmek üzere mahalli idarelere ilk defa atanacaklara dair sınav ve atama yönetmeliği hükümlerine göre aşağıda ünvanı, sınıfı, derecesi, adedi, nitelikleri, K P S S puan türü, K P S S taban puanı ve diğer şartları taşımak kaydıyla belirtilen boş kadrolara açıktan atama yoluyla memur olunacakmış. Baktığımız kadarıyla niteliği lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin maliye, işletme veya iktisat programlarının birinden mezun olma şartı var. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmeni sertifikasına sahip olmak veya mezun olduğu okulda bilgisayar dersi gördüğünü belgelemek deniyor. Cinsiyeti erkek veya kadın olabilir. K P S S puan türü P üç puan türünde K P S S taban puandan en az yetmiş beş puan almak gerekiyormuş. Başvuru genel özel şartlarda gördüğünüz gibi Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak ve diğer başvuru şartları da burada yazmaktadır. Başvuru esnasında adaylardan istenilen belgeler. Başvuru sırasında sınava girmek isteyen adaylar kurumun veya belediyenin w w w nokta pütürge nokta bel nokta t r adresi üzerinden temin edecekleri başvuru formunun çıktısını alıp imzalayarak başvuru formuna aşağıdaki belgeleri ekleyeceklerdir. Nüfus cüzdanı veya kimlik kartının aslı veya kurumu, kurumumuzca onaylanmak üzere fotokopisi ibare verilmiş. Diploma veya mezuniyet belgesinin aslı veya noter onaylı örneği veya E-Devlet üzerinden alınmış barkodlu mezuniyet belgesi, yabancı okul mezunları için denklik belgesinin aslı veya noter onaylı örneği, K P S S sonuç belgesinin Ö S Y M web sitesinden alınan doğrulama kodlu bilgisayar çıktısı, erkek adaylar için askerlikle ilişki olmadığına dair beyanı, görevini devamlı olarak yapmaya engel bir durum olmadığına dair beyanı, son altı ay içerisinde çekilmiş üç adet vesikalık fotoğraf, bir adedi forma yapıştırılacakmış. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmesi sertifikası veya mezun okul, mezun olduğu okulda bilgisayar ders gör, gördüğünü gösteren transkript, belirtilen başvuru tarihlerinde elektronik ortamda veya posta yolu yapılan başvurularda bağ fotokopisi gönderilen belgelerin aslının sınav tarihine kadar kurumumuza ibraz edilmesi gerekmektedir diye bir ibare verilmiş. Başvuru yeri, tarih, şekli ve süresi, adayların başvuru formunun eksiksiz ve doğru olarak doldurması ve başvuru esnasında istenen diğer belgeler ile birlikte yirmi bir on iki bin yirmi dört yirmi beş on iki bin yirmi dört tarihleri arasında Yani yirmi bir Ekim iki bin yirmi dört yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında mesai bitimine kadar mesai günlerinde saat sekiz sıfır sekiz çift sıfır on iki çift sıfır ile on üç çift sıfır on yedi çift sıfır arasında Taşbaşı Mahallesi Hükümet Caddesi No bir Pütürge Malatya adresindeki Pütürge, Pütürge Belediye Başkanlığı Yazı İşleri Müdürlüğü birimine şahsen veya iade taahhütlü posta yoluyla müracaatlarını yapabileceklermiş. Elektronik ortamda yapılan başvuru istinaden e, isten, elektronik ortamda yapılan başvuru isten, istenilen belgeler eklenerek başvuru tarihleri içerisinde belediyenin info et pütürge nokta bel nokta tr mail adresine başvuru yapabileceklermiş. Postaki, postadaki gecikmeler ve duyuruda belirtilen süre içerisinde yapılmayan başvuru dikkate alınmayacakmış. Eksik bilgi ve belgelerle ya da niteliklere uymadığı halde yapılan başvurular belediyeci değerlendirmeye alınmayacakmış. Ayrıca burada belediyemizce T C kimlik numarası Ö S Y M kartlarına uyumu kontrol edilmek sureti adaylar K P S S puanlarına göre sıralanarak en yüksek puanlı adaylardan adaydan başlamak üzere atama yapılacak ünvan için boş kadro sayısının beş katı oranında adaylar aday sözlü sınava çağrılacakmış. Böyle bir ibare verilmiş. Sınav yeri ve zamanı konuları demişler. Memur alımı için on bir on bir iki bin yirmi dört yani on bir Kasım iki bin yirmi dört tarihinde saat onda başlamak üzere Pütürge Belediyesi Taşbaşı Mahallesi Hükümet Caddesi No bir Pütürge Malatya adresinde sözlü sınav yapılacaktır diye bir ibare var. Sınav konuları: sözlü sınav, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idarelerle ilgili temel mevzuat konuları ile kadro unvanına ilişkin mesleki ve uygulamalı bilgi ve yeteneğin ölçülmesini kapsar demişler. Bu resmi bir ilandır. Videolarımızın devamı gelecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.